Hocam bilinçaltı temizleme terapilerine hakkani bakış nasıl olur?
Kardeşim çok şeyler çıkartıyorlar. Şimdi
Evet.
görüyorum, geçen internette görüyorum. Adam diyor ki düşündüğün şey kesinlikle olacak. Bunu böyle diyor. Vallahi billahi olacak. Arkadaş madem sen böyle düşündüğün şeyi yapıyorsun, oldurabiliyorsun ya düşündüğün şeyi. Diyor, dünyayı düzelt ya. Dünyayı düzelt o zaman düşündüğün şey oluyorsa yani. Ya böyle şimdi hani Evliyaullah'ın hayatını dinleyip evliyanın yaptığını burada yapacaksın. Zaten hani emin olun düşündüğünü yapsan bile sana katacak bir şey olmayacak. Sen bununla Allah'a yaklaşamayacaksın yani. Şimdi e, Hazreti Asaf dünya, bir anda kilometrelerce ötede Hazreti Belkıs'ın tahtını aldı getirdi buraya. Değil mi? Süleyman Aleyhisselam. Hazreti Ömer radıyallahu teala manevi güçle bunlar hep. Hutbeden kilometrelerce öteyi gördü. Bu Hazreti Ömer'in azametini bize gösterir. Allah'a yakınlığıyla bunu elde etti. Yani sen bir telefonla dünyanın öbür ucunu gördün. Aynı şeyi yapıyorsun. Hazreti Ömer'in yaptığıyla aynı şeyi yapıyorsun. Dünyanın öbür tarafının ucunu görüyorsun. Ama manevi kuvvetle yapmadın bunu. Onun için bu sana hiçbir şey katmaz. Hiçbir şey katmaz. Zaten hani o kerametler de insana bir şey katmıyor. Allah'ın bir lütfu onlar. Ana esas olarak Hazreti Ömer de onu görmüyor zaten. Ana esas Allah'a yakınlıktır Celle Celaluhu. Yani böyle şeylerle ilgilenmesinler. Bunun altını bir çiziyorum. Bilinç altını temizlemek istiyorlarsa tevbe edecekler. Allah'a yönelecekler. Bütün temizlik tevbede. Tevbe edecek ve daha önce yaptığı yanlışları hatırlamak istemiyorsa o meclislerden uzaklaşacak.
Evet.
Bu ta Efendimizin öğretileri bunları yani. Sen neyi arıyorsan bugün hani neler sana önüne seriliyorsa bil ki bunlar Efendimiz sana öğretisinde var zaten. Yani size böyle bir şeyler anlatıyorlar sanki yeni bir şeymiş gibi. Ya sana anlatılan tavuğun suyunun suyunun suyu ya. Tavuğun esasını Resul-i Ekrem vermiş zaten sana. Suyunu da vermiş. Sen Efendimiz'e dönme, sahabe-i kirama dönme, onların yolunda olanlara dönme. İşte birisi çıksın sana, bilinçaltını sileceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Gidip uğraşsınlar. Dönüp dolaşıp gelecekleri yer huzur bulamayacaklar yani. İslam'ın, Peygamber-i Zişan'ın öğretileriyle yol almayanlar huzur bulamayacaklar. Ana esasa yaklaşacaklar belki. Yaklaştıkları için de bir şeyler kapacaklar belki ama bir çuval altın elde etmek var iken bakırla bayram edecek bunlar yani. Yaptıkları bu. Ellerine aldıkları bakırla bayram edecekler.
Onun için bizim kardeşlerimize nasihatimiz budur yani. Peygamberimizde bütün cevherler, bütün ışıklar, bütün nurlar onda zaten. Sahabe-i kiram nasıl anlatıyorlarsa, nasıl yol alıyorlarsa öyle yol almaya çalışmamız lazım. Bu zamanda Efendimiz'e en çok benzettiğiniz kim ise o zatı elini tutup yola bir çıkın bak. Ne nurlara dalacaksınız ne bereketler göreceksiniz Allah'ın izniyle. Yani o size anlatılanlar, şunlar bunlar, onları katmer katmer çok hızlı bir şekilde aşıp gideceksiniz. Hiç görmeyeceksiniz bile. Size bisiklete binip yol almayı öğretmeye çalışan insanlar var. Halbuki önünüzde araba var, uçak var, her şey var. Onlara bakmayıp ha bisikleti sürer miyim, süremez miyim derdindesin. Bisikletin de tekeri patlak yani. O şekilde bisiklet. Tövbe ile silinir eskide olan şeyler ve es- yapılan yanlışların da zaten hepsinin silinmesi insana faydalı değildir. Hepsi silinmez. Neden? Yarın bir gün sen o tip vakalarla karşılaştığın zaman nasıl davranacağını bil diye Allah sildirmez sana. Sana rahatsız edici tarafını kaldırtırır, tecrübe olarak sabit olacak ilmi bıraktırır. O tecrübe ilmiyle sen başkalarına yol olursun, nur olursun. Ve bu nur oluş başladığı zaman ki bu şeyimizin berekatıyla açılmış bir sır idi. Allah Subhanahu ve Teala'nın ayeti kerimede buyurduğu Estağfirullah, Bismillah. Ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat ayeti kerimesi Furkan suresinde son sayfasında öyle bir tövbe ederler ki diyor Allah Subhanahu ve Teala, onların günahlarını sevap olarak yazarız. İşte bunu Şeyhimiz Hazretleri'nin berekatıyla açıldı bunun bize hikmeti de orada, yani senin geçmişte işlemiş olduğun günahı Allah sevap olarak yazar değil de bunun asli manası senin işlemiş olduğun günahlarda günah tarafını sildirip tövbenle tecrübe ilmi olan kalır içinde. Yarın bir gün birileri aynı günaha düşme durumunda olduğu zaman senin tecrübeyle sabit olan ilminle onlara bu yolun yanlışlığını çok rahat anlatabilirsin. O yoldan döndürebilirsin. Böyle yaptığın zaman da geçmişte işlemiş olduğun günahları bu nura vakıf olduğun için, bu hizmete vakıf olduğu için Allah sevap olarak yazar Subhanahu ve Teala.